Beni mi bekliyorsunuz? İşte geliyorum, geliyorum, geliyorum. Neredesiniz? Efe, Efe, Efe geliyorum, seni bulacağım. <laughs> Beni çağırdınız, işte buldum sizi. <laughs> Hayır, vermeyeceğim. <laughs>
Hadi şarkı söyle. Bir, iki, üç, üç. Sen de yap. Oo, Efe. Sen de yap. Oo.
Şarkı söyle, şarkı. Tren, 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 treni söyle. Söyle söyle, güzel oluyor, söyle.
Birini söyle.
Babam hasta olmuştu söyle. Az önce söylüyordun içeride, babam hasta olmuş de.
Hadi söyle anne.
Oğlum Efe şarkı söyle. Aa, yapma.
Efe yapma. Ben de yapabilir miyim? Av, av. Bak bunu söyle. Onlar hav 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 hav. Ya bana ver. Bak.
Bağırma lan. <laughs>
Ağzını koyma. Ağzını koyma.
Efe, Efe şarkı söyle. Şarkı.
Hadi.
Ne?
Ben, ben hasta. Efe, Efe bak ne söyle biliyor musun? Şarkı söyleyelim mi seninle beraber? Sen de şarkı söyleyelim mi? Efe bak sen de kimin şarkısı söyle biliyor musun? Onun arabası var. Güzel mi güzel. Hadi sen de söyle. Hadi. Onun arabası var. Güzel mi güzel. Şoförü de var. Niye?
Anne, baba, hey, anne.
Ama şarkı söyleyelim. Hadi bak ben söyleyeyim sen söyle.
Anne, dad. Dad.
Baba beni
Seni de mi alayım?
Dur ben alayım gel.
Hop! Anam. Hı.
Baba.
Efendim.
Ali aç.
Biz senden mi kaçıyoruz? Ha. Oğlum şarkı söyle. Boş ver sen bizi korkutmayı.
Ben de korkutayım seni.
Ay. Gene korkutma oynuyoruz gene ya. Gene korkutma oynuyoruz.
Efe neredesin?
Oo.
Efe yanına geliyorum.
Baba dada.
Neredesin? Seni yakalayacağım Efe. O kuyruğundan tuttuğum gibi seni atacağım denize. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Efe.
Sıra bende.
Babanda sıra.
Hayır, sıra bende. Şimdi ben kovalayacağım sizi. Efe pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Efe pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Baba baba. Baba ya baba.
Hayır, şarkı söyle. Bak böyle.
Baba.
Tren gelir, hoş gelir. Oğlum bağırma bağırma. Şarkı söyle. Yapma öyle, yapma. Bak gel gel beraber söyleyelim, gel gel beraber söyleyelim. <laughs> Oğlum gel beraber söyleyelim.
Anne.
Annesi tek kaldı.
Av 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 av.
Gel buraya gel. Efe. Efe, Efe bir dakika bir dinler misin? Dinozor sesi çıkar. Dinozor sesi çıkar. Kedi sesi çıkar. Kedi sesi çıkar.
Kedi nasıl çıkartıyor ses Efe?
Kedi sesi çıkar bakayım.
Yap bakayım. Köpek nasıl yapıyor Efe? Aslan. Aslan. Aslan.
Efe kuş nasıl ses çıkarıyordu? Ne yapıyorsun oğlum, yalama.
Çık çık çık.
Gel buraya. <laughs> Dondurma değil oğlum o. Gel. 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 Bağırma. <laughs> Allah çocuk kaçtı. Allah'ım sese bak.
Ya ya ya.
Ha, şimdi kedi ses çıkarmaya başladı.
Kedi nasıl yapıyor Efe?
Efe biz bugün köpek gördük değil mi? Efe biz bugün köpek gördük değil mi? Aşağı. Oğlum bağırma.
Hani bir de baba.
Bir de baba.
Efe. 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 Senin için geliyorum Efe. Annen seni saklasa da ben senin için geliyorum. Aha. Efe'yi gördüm. Geliyorum, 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 geliyorum. Efe neredesin? Ah buradaymışsın. Ah, Efe burası, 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 burası. Ah Efe kayboldu. Ah burada, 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 burada. <laughs> Efe. Seni gıdıklayacağım. Kapat yüzünü, gıdıklayayım seni. Aha kapattın. Uyuyor mu? Efe şarkı söyleyecek. Efe bugün çok mu yaramazsın? Evet de. Neden bu kadar çok yaramazsın? Oğlum.
Anne, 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 anne.
Gel hadi annem gel. Gel annem. Gel kuzum benim, kuzum benim. Gel anne ya.
Efe.
Aşkım benim.
Power off.
Aa.
Bitti.
Power off dedi. Aa.
O ne için canım? Şeker galiba.
Baba.
Bluetooth mode.
Oğlum, bunun da şarjı hemen bitiyor. Pilini değiştirmemiz lazım galiba.
Oy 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 oy.
Bum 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 bum.
Efe.
Anne.
Merhaba oyuncaklar. Merhaba annesi. Merhaba Efe. Efe, yaramazlık yapma. Otur oturduğun yerde. Aha, gidemezsin. Gittiğin an arkandan koşturacağım. Uhu.
Sarıl bana, sarıl bana, korkmayalım. Sarıl bana, birbirimize sarılalım gel. Birbirimize sarılalım.
Evet Efe, şarkı söylemek ister misin artık?
Birbirimize sarılalım birbirimize.
Anne.
Evet anne, sen söyle şarkı.
Annenin arabası var.
Baba.
Efendim.
Anne. Ay ay ay.
Nereye gidelim anne?
Ya illa kaçacaksın yani. Bir tane şöyle şarkı söylediğimiz yok. Hep kaç, hep. Bir, bir. Efe, bugün hava nasıl? İçine ejderha mı kaçtı oğlum?
Yat, yat oraya yat.
Bak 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 bak.
Yat, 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 yat gel misin?
Uyursan ben içeri gideceğim, tamam mı?
Tamam.
Uyu bakayım.
Biz uyuyoruz.
Aha, ana uyudular. İyi, ben gideyim bari içeri. Gidiyorum. Uyu, kapat gözünü. Kapat.
Gözü ben bakıyorum orada bak.
Kapat bakayım. Horluyor musun? Duyayım bakayım. Horla bakayım. Efe horla. Horla bakayım.
Fırlamaya canım. Kameralar saldırıyor.
Sen mikrofona vurdun, kameraya saldırdın. İnanmıyorum. Efe kameraya saldırdı. Gördünüz. Şok şok şok. Akşam paparazzi programımızda bizi izleyebilirsiniz. Şok şok şok. Mikrofonumuza saldırdı. İnanmıyorum.
Sizi davaya vereceğim de.
Sizi dava edeceğim.
Power off.
Aa, bunda şarjı bitiyor hemen.
Bluetooth mode.
Beat is now.
Bum.
Efe bu klavyenin hali ne? Bu klavyenin hali ne? Ha? Hayır atma atma atma. Bak bak.
Ama yere atılmaz onlar değil mi?
Low battery power off.
Efe'ye bak ne diyeceğim kulağına. Gelsene bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Kulağına bir şey söyleyeceğim.
Ne? Ne dedi? Ne dedi anne? Ne? Ne? Nereye gideceğiz? Onu anlamadın mı?
Hı?
Nereye gidecekmişiz?
Bak şimdi.
Oyun alanına mı? Annem mi götürecek seni oyun alanına? Nasıl gideceğiz oyun alanına?
Bak şimdi. Oğlum al ama yavaş yavaş acıtıyorsun ama bak ayaklarımı.
Banana.
Hadi hep beraber güle güle yapalım. Bu videomuzun da sonuna gelelim, tamam mı?
Hadi bay bay yap Efe.
Hadi Efe güle güle yapalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi kamerayla şey mikrofonla beraber güle güle yap. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay yap. Bay bay yap. Bay.
Videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bizi beğenin. Bir daha yap bakayım.
Şimdi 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 şimdi.
Bizi beğenin.
Bizi beğenin. Bay bay. Hoşçakalın.